Şu anda yanına gelip sana sıkıca sarılmak istiyorum. Benden uzaklaşmana engel olmak istiyorum. Sana nişanlanma demek istiyorum. Sözümü dinler misin bilmiyorum. Ama neden dinleyesin ki? Beni dinlemezsin. Şimdiden benimle bir yabancıymışım gibi konuşuyorsun. Ben orada yokmuşum gibi yanımdan geçip gidiyorsun. Eğer sana nişanlanma desem karşıma geçip soracaksın. Sen kim oluyorsun ki diyeceksin. Neden engel oluyorsun diyeceksin. Ben hiç kimseyim. Şalu, sana söyledim. Lütfen beni yalnız bırak dedim. Lütfen.
Şalu değil, benim. Aç.
Şu işe bak. Ne kadar akılsızım. Saçma sapan konuşuyordum. Geldi işte. İyi olup olmadığımı sormaya geldi. <laughs>
Çekilir misin?
Bir zamanlar seninle konuşmak istemezdim ama sen gelirdin. Çünkü benimle ablam hakkında konuşmak isterdin. Onun iyi olup olmadığını sormak isterdin. O zaman hepimiz çok öfkeliydik ve sen gerçekten hatalı olduğunu biliyordun. Biz öfkeliydik ama yine de çenemizi tuttuk, sakin kaldık. Çünkü sonra öğrendik ki hepiniz hatanızı kabul etmişsiniz. Yanlış davrandığınızın farkına varmışsınız. Ayuş, sen yaptığın hatadan hiç utanmadın mı?
Ama Ayuş, sen değiştin. Hele şimdi her şeyi gördüğün halde, olanların yanlış olduğunu bildiğin halde...
Yanlış mı? Öyle mi? Sen orada değil miydin? Sen Lakshmi'yi dans ederken görmedin mi? Seve seve dans etmedi mi? Eğer o mutluysa burada her şey nasıl yanlış oluyor? Bunu bana açıklar mısın?
Ablam sana mutlu gibi mi geldi? Kimsin sen? Sen beni bırakmaya gelen o günkü Ayuş değilsin. O gün ablamın seni aradığını hatırlıyor musun? İyi olup olmadığını sormuştu. Arabayı rahat sürdün mü diye. O gün bana demiştin ki, annenin bile seni ablam kadar düşünmediğinden bahsetmiştin. İşte o ablam. Şu anda çok üzgün. Kalbi çok kırık. Bu evde kimse onun yanında değil. Ayuş, ben önceden seni hiç sevmezdim. Ama sonra fark ettim ki sen ablama değer veriyorsun. Ona iyi davranıyorsun. Bu yüzden senden hoşlanmıştım. Artık öyle değil. Çünkü ablamın yanındasın sanıyordum. Eniştem gibi, amca gibi. Ama şimdi hiç kimse yok. Sen bile yoksun.
Ah! Rishi sen... Lütfen gitme Rishi. Neden benim için değerli olduğunu hissedemiyorsun? Sana sarılmak istiyorum Rishi. Sana sarılıp bir daha asla bırakmamak istiyorum. Hayatımız boyunca sonsuza kadar yanında olmak istiyorum.
Bunları neden bana söylüyorsun? Git o zaman Lakshmi ablanla konuş. Gerçek sebepleri söylesin. Ailede neden kimsenin onun yanında olmadığını biliyor. Neden olalım ki? Kimsenin yanında olmamasını o istedi. Eğer bir hata yaptıysak Şalu, neden kabul etmeyelim? Hatta özür de dileriz. Doğrusunu istersen ablan hakkında yanılmayı çok isterdim. Ama maalesef bu sefer yanılmadık Şalu.
Öyleyse kendine şunu sor. Bakalım ne diyeceksin? Ablan bu nişandan memnun görünüyor mu?
Lütfen Şalu. Bak, seninle çok güzel konuşuyorum. Bana sorduklarına çok güzel bir şekilde cevap veriyorum ama bu beni yargılayabileceğin anlamına gelmez. Yanıldığımı kanıtlamaya çalışamazsın.
Ayuş, ben sadece...
Hayır Şalu, yeter. Benden bu kadar. Ben kötüyüm değil mi? Tamam, ben kötü olayım. Ama beni yargılamadan önce kendine bir bak, ablana bir bak.
Ne oluyor burada?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey mi? O zaman ne gördüm ben?
Yardım ettim. Yani Malişka onun eli haline baksana. Kötü yaralandı. Evet. Burada tek başına ağlıyordu. Çok acı çekiyor.
Yani?
Yani Malişka bak. Gözümün içine bak. Aklımda senden başka hiç kimse olamaz, tamam mı? Ben sadece seninim. Tamam mı? Bu kadar kıskanç olmaya gerek yok. Bu halini görünce sadece ona yardım ettim. Senin yüzünden oldu. Senin yüzünden yaralandığı için. Seni kurtarmaya koştu. Orada elini yaraladı. Bu yüzden yardım ediyordum. Yerinde başka biri olsaydı ben ilgilenmezdim. Hatta önce dışarı baktım. Yardım edecek birini aradım. Hizmetçi falan ama kimseyi göremedim. Bu yüzden gelip kendim yapmam gerekti. Yani senin için yaptım. Sebep sensin. Teşekkür ederim Lakshmi. Malişka'yı düşmekten kurtardın. Onu koruduğun için sağ ol.
Peki tamam. Ödeşmiş olduk diyelim. Gidelim artık. Nişan başlamak üzere. Ve sen. Sen de davetlisin. Orada ol. Gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.